Hele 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 hele.
Ah bıraktığım yerden
Hele buranın şaşırtına.
alayım derken ele aldı dediler kar çiçeğimi oy oy.
Ne güzel şeyler hele.
Haber veren rüzgarları beklerken
Şaşırtlar. Yani bunlar bitti mi artık ne diyorlar biliyor musunuz?
yel aldı dediler kar çiçeğimi.
Biz sizi burada istemiyoruz. Gidin artık.
Haber veren rüzgarları beklerken
Ha? Yani artık sizin gitme zamanınız gelmiş diyorlar.
yel aldı dediler kar çiçeğimi.
Yani şaşırtlar bitti mi yaylada kalmayacak. Hemen gidecek. Burası gittiğim yer nere biliyor musunuz? Yaylanın eskiden börlük derdiler. Koyunların sağım yapıldığı yer.
Ah gömüldü gönlüme tertemiz
Davarı getirir burada yatırırdık. Saat 11'de gelirdim.
gizlenir mi bu
Saat 4'e kadar burada yatardı davar.
sevdanın enkazı?
Kadınlar koyunlarını sağardılar.
Kaderin payı var
Tık nefes oldum be.
fel aldı dediler kar çiçeğimi.
Nefes nefese kaldım be. Tık nefes.
Ana kaderin payı var de gitmiş cazı. Fel aldı dediler kar çiçeğimi.
Bu da Volkan'ın evi. Çobanlara vermiş. Lan hep yediler bana döneri ya.
Ah bu sevda uğruna koymuş idik sen, kavuşmaya yemin
Bu anda üşüdüm var ya. Öyle bir soğuk. Tık nefes.
ettik beraber. Bu sevda uğruna koymuş idik sen, kavuşmaya yemin ettik beraber.
Aha yaylanın düz. Yaylanın düzü bura.
Mustafa'yı verem etti son haber.
Orada Osman Dayı'nın evler. Necip'in evleri, bizim evler, Abbo'nun evleri.
El aldı dediler kar çiçeğimi.
Kaya Dayı'nın evleri. Neresi içeri?
Mustafa'yı verem etti son haber.
Burası Olu'nun sırt.
El aldı dediler kar çiçeğimi.
Ya ne soğuk çıktı ya, üşüyeceğim.
Tertemiz mazi Gizlenir mi bu sevdanın en
İyi iyi. Ha, bu da benim babu.
Kaderim pay
İyi gezdin mi?
İyi gezdim.
Ördek etmiş cazı.
Dedim, iyi gezdin mi?
Ya tepeye çıkacaktım burada da. Sonra dedim inemem aşağı. Bu da benim Kotto. Mehmet Aras. Bu Mehmet.
Koyun, koy.
Emmi.
Bak, emmi değil belki.
Emmi.
Bak hayır. Ha, devam edelim. Bak, bak, emmi çekecek. Dur.
Gel gel. Gel.